Gayrel madi vel hali. Nunani ve telhaku el fi'le gayrel madi vel hali nunani. Yani telhaku bitişiyor. Neye bitişiyor? El fi'le. Fiile bitişiyor. Ama hangi fiil? Gayrel madi vel hali. Madi zaten belli. Nasra. Hal ise yansur. Yani yansur eğer hal manası kastediliyorsa ona da ne olmaz? Bitişmez. Madi ve hal dışındaki yani mustakbele bitişiyor. Ne bitişiyor? Nunani litte'kidi ve hatta littevkidi. İki tane nun tekit için. İki tane nun vardır. Birisi hafifetun sakinetun. Bunun fiili tekit etmek için gelir. Örneğin unsur yardım et. Unsuren kesinlikle yardım et. Unsuren ne olduğu zaman, yani şeddeli nun olduğu zaman muhakkak kesinlikle yardım et. Daha fazla tekittir. Çünkü kesretul huruf tedullu ala kesretil mana. Harflerin çokluğu mananın çokluğuna da delalet eder. O nun ya hafifetun sakinetun, hafiftir yani sakindir. Unsuren gibi. Çünkü bir nun sakin olduğu zaman hafif oluyor. Ve sakiletun yani şeddeli demektir. Meftuhatun. Unsurenne. Bak unsurenne. Şeddeli ve fethalidir. Buralarda bunlar bu iki nun fiile bitişirler. Ama hangi fiile bitişirler? Mustakbel fiiline. Yani unsur gibi. Yani her zaman mustakbel için kullanılır unsur. Tekit etmek, fiili tekit etmek için. İlla ancak bitişmezler. Nereye? Fîmâ öyle yerlere ki tahtassu hastır. Oldu mu? Bihi tahtassu bihi o fîmâ o yerler ki tahtassu hastır. O nun, o nunlar nun bihi o yerlere. Hangisidir o? Ve huve fi'lul isneyni ve cemaatun nisai. O bu nunlar illa fîmâ tahtassu bihi. Yani illa fî mevâdi'in öyle yerlere ki tahtassu hastır. Oldu mu? O yerler o tahtassuyu Allah alem o maya döndüreceğiz. Ya da o nun sakileye döneceğiz. O nun sakile öyle yerler ki o nun sakile tahtassu hastır. Bihi o yerlere. Nedir o yerler? Ve huve o mayı açıklıyor. Fi'lul isneyni ve cemaat nisai. Tesniye ve cem'i muennes. Oldu mu? Oralarda fethali gelmez. Fehye meksuratun fihim. O yerlerde fethalidir. Nasıl ben burayı size açıklayayım?
Şimdi bazı yerler var. O yerlere hem nun-u muhaffefe geliyor hem nun-u musakkale geliyor. İkisi arasında müşterektir. Örneğin müfret gibi. Müfret muzakker, unsurenne. Ama bazı yerler var. O yerlere nun-u muhaffefe gelmez. O yerler sadece neye hastır? Nun-u musakkaleye hastır. Yani sadece şeddeli nuna hastır. İşte o şeddeli nuna has olan yerler, oralarda şeddeli nun fethali olmuyor. Yani sadece şeddeli nunun geldiği fiiller, nunu muhaffefenin sakin, sukunlu, cezimli nunun, yani cezimli değil de aslında sakin nunun geldiği yerler de nunu musakkale fethali olur. Ama onun gelmediği yerlerde ise kesirli gelir. Anlaşıldı mı? İlla bir daha manacı illa ancak fima o yerler ki tahtassu hastır o nunu musakkale bihi o yerlere. Yani nunu musakkalenin has olduğu, yani sadece nunu musakkalenin geldiği yerlerde nunu musakkale fethali olmaz. Neresidir orası? Fialül isneyni. Örneğin unsurenne, unsurani. Bakın kesirli geldi. Burada nunu muhaffife gelmez. İnsan unsuran diyemez. Çünkü iltika-ü sakine lazım gelir. İki tane sakin toplanmış olur. Bir tanesi elif, tesniyenin elifi. Bir tanesi ise nun-i muhaffefenin nunu. Örneğin unsura dersek bu tesniyenin elifidir, sakindir. Bir de nun-i muhaffefe iki tane sakin toplanacak. Bu caiz değildir. O yüzden tesniye ve cem muannes, hatta unsur ne gibi, bunlar neye hastırlar? Sadece nuni musakkaleye haslar. Şeddeli nuna haslar. Yani sadece şeddeli nun gelir. Oralarda işte şeddeli nun kesirli gelebilir. Fehiye o şeddeli nun meksuretun fihima, o iki yerde yani tesniye ve cem muanneste kesirli geliyor. Örneğin tekulu sen dersin izhebani. Bakın şeddeli nun tesniyeden sonra kesirli gelmiş. Lil isneyni tesniye için. Ve izhebnani li nisveti cem muannes için. İzhebnani aslında izheb, aslında izheb nedir? İzheb ne? Şeddeli nun getirmek istediğimiz zaman ne oldu? İzhebnenne oldu. Üç tane nun toplandı. Üç tane nun. Birisi cem muannesin nunu. Birisi ise şeddeli olan tekit nunu. Arayı fasıl olsun diye elifi fasıla getirdik. İzhebnani oldu. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.